Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde iklime bağlı olarak benzer bitki topluluklarına rastlanır? Özellik olarak baktığımızda Kaliforniya çevresi, Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler, bunun yanında Orta Şili, Güney Afrika'da Kap bölgesi, Avustralya'nın güneybatı ve güneydoğusunda Akdeniz iklimi ve buna bağlı olarak maki bitki örtüsü görülmektedir. Akdeniz ikliminin olduğu alanlarda özellik olarak kısa bodur çalı tipi olan makiyi gördüğümüzden dolayı bir ve dörtte benzer olan maki bitki türüne rastladık. Bunun yanında üçün olduğu alan, ikinin olduğu alanda biz e, aynı, e, aynı tür e, iklimleri görmüyoruz. Örneğin ikinin olduğu alanda ekvatoral, bunun yanında üçün olduğu yerde Arabistan çevresinde yine çöllere de rastlayabiliyoruz. O yüzden doğru cevabımızı Akdeniz iklimi, maki bitki örtüsü bir ve dört B şıkkı olarak dikkate aldık.